Fara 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 ateşte düştü şalvara, ağzım dilim kurudu kız sana yalvara yalvara. Ay daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, kızlara koca vermiyor Kubat. Ay ay Kubat'ım, ay ay vallahi ne yapıyorsun sen be? Ay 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 vallahi gelme Kubat'ım ha, lütfen gelme yani.
Sen psikopat mı oldun sen başımıza? Bir yere geldin falan yok, kalk.
Vallahi öyle görünüyor Kubat'ım yani, çok korkuyorum şu anda.
Ya ne hali, neden korkuyorsun vurmadan etmeden? Bak bunda uzatacak bir şey yok.
Ay gerçekten de ben de zaten ömür boyu burada kalmak istemiyorum. Çok rahatsız şu anda şurası.
Kalk kız kalk.
Kalkamayacağım Kubat'ım, ay gelme.
Kızım kalksana, bir ömür orada geçmez, kalk.
Of yapma. Ay.
Bir şey yaptığım yok, bir sus. Alo Hakkı'cığım. Ya bana çok acil psikolog lazım. Şöyle ucuz yollu çıkma mıkma bir şey de olur. Ya yok, benim ne işim olur psikologla ya. Bizim hanım biraz rahatsızlandı he. Onun için soruyorum.
Ay, vurma.
Süper, tamam o zaman. Sen ayarla, konuşuruz, tekrar arayacağım ben seni. Hadi.
Şikayetiniz nedir?
He doktor bey, ben bundan şikayetçiyim. Antilop gibi her şeyden korkuyor manyak.
Antilop gibi her şeyden korkuyorum. Hmm. Başka?
Başka ne olsun ya, kaportada yürürde falan bir sorun yok. Gidiyor, gerisi sağlam yani.
Kaporta, yürür, bir problem yok. Hmm, peki. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mıydı hanımefendi?
Ay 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 ay.
Ay, ay, ay ve ay.
Aa bak görüyorsun doktor, uyuz eder insanı ya.
Ay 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 ay.
Anlıyorum. Evde ya da işte başka bir stresli bir ortam var mı?
Ya doktor bey, bizim evde öyle streçli falan bir durum yok. Gerçekten bak, olsa benim haberim olurdu. Var mı kız bizim evde streç?
Ay yok yok değilim vallahi değilim, iyiyim ben.
Al işte görüyorsun doktor bey, vallahi uyuz eder adamı. Başka işi yok, uyuzluk.
Çok üzmüş hakikaten. Şimdi bu gibi durumlarda en iyi yöntem sorunun temeline inmek.
Ay ay aman gelme doktor. İmdat imdat.
Sakin olun.
Hı.
Sadece saate bakın.
Doktor bey ne yapıyorsun? Delirdin mi sen ya? Saat maat çıkartmak.
Delirmedim. Karınızı hipnoz edeceğim.
Ne edeceksin?
Hipnoz, hipnoz. <laughs> Hipnoz edip çocukluğuna döneceğiz. Ve böylece sorunu anlayacağız neymiş.
Anam gördün mü kız? Çocukluğuna gidecek doktor.
İyi aman aman siz dönün, bana da bulaşmayın olur mu Kubat'ım?
Maalesef size bulaşmak zorundayız hanımefendi.
Ya.
Gözünüzü saatten ayırmayın.
Ha. Ay bu bana bir şey yapmaz değil mi?
Ya kızım ne yapacaksa, köpek mi bu?
Bir şey yapmaz efendim. Lütfen gözünüzü ayırmayın.
Ayırmıyorum zaten.
Çok güzel. Birazdan küçük bir yolculuğa çıkacağız sizinle.
Yolculuk derken nereye hemşerim?
Yıllar öncesine, çocukluğunuza dönüyoruz.
Anam çocukluğumuza dönüyoruz.
Çocukluğuma mı?
Evet, sakın gözlerinizi ayırmayın. Hiçbir şey düşünmeyin.
Birazdan üçe kadar sayacağım ve uyuyacaksınız. Sonra tersini yapacağım. Üç, iki, bir diyeceğim ve uyanacaksınız. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Bir, iki, üç. Hop uyudunuz. Şimdi yedi yaşındasın.
Yedi yaşında değilim ben. Yedi buçuk yaşındayım ya.
Aman ne oluyor be?
Saate baktı herhalde.
Aa, e ne olacak doktor bey?
Şimdi Şimdi üç, iki, bir diyeceğim, tamamen geri dönmüş olacaksın.
Dönmedim işte, dönmedim işte.
Neyse. Sayıyorum. Üç, iki...
Eller yukarı, sakın kıpırdama.
Allah.
Anne, anneciğim çok korkuyorum. Polis geldi. yüz elli beş imdat polis.
Ee, ne oluyor?
Sizi sahte diplomayla doktorluk yapmaktan tutukluyorum.
Ay Allah'ım Allah'ım! Sahte diploma mı? Püh şerefsiz!
Bakın izah edebilirim.
İzahatını artık mahkemede hakim beye yaparsın. Yürü.
Allah'ım Allah'ım! Hemşerim, hemşerim biz ne olacağız peki? İmdat polis imdat!
Siz özgürsünüz hanımefendi, gidebilirsiniz.
Hah, iyi iyi.
Yaşasın, özgürüz biz.
Ah ah!
Freedom.
Ne güzel.
Anneciğim.
Ne annesi Kubat'ım, annen değilim ki ben senin.
Anneciğim.
Allah'ım çok güzel vallahi, el yapımı değil mi? Evet, evet. Oh oh maşallah. Buyurun.
Anne bana bir tane daha dondurma al. Dondurmam bitti.
Ay anne deyip durmasana ya. Ben senin annen miyim ya? Allah'ım Allah'ım. Hem elinde dondurma var. Niye istiyorsun Kubat'ım?
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne ya? Bu bitti, bir tane daha. Ne var? Bu bitti ya, eridi.
Hay ulan aldık ya, kaç tane alacağız Kubat'ım?
Aa anne bak, kağıt helvacı var burada.
Ay çekiştirmesene evladım.
Merhaba kağıt helvacı. Anne bana kağıt helva al. Bana niye kağıt helva almıyorsun? Benim niye bir kağıt helvam yok?
Tamam tamam bebeğim, alacağım alacağım.
Anam Orhan Pamuk şekercisi. Orhan Pamuk şekercisinden bana Orhan Pamuk şekeri al. Benim niye pamuk şekerim yok? Anne bak ne kadar güzel.
Tamam tamam alıyorum, al kendime de alıyorum. Al hemşerim sen de şunu şöyle. Tamam. Ay Allah'ım Allah'ım sen güzel Allah'ım bana yardım et ya Rabbim.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.